6 Şubat 2023 tarihinde aralarında Gaziantep'inde bulunduğu 11 ilde yaşanan asrın felaketinden sonra arkamda görmüş olduğunuz 11 katlı artı zeminden oluşan gökkuşağı apartmanı ağır hasarlı raporunu almıştı. Yıkım esnasında aniden çöktü. Gaziantep'te 12 katlı Gök Kuşağı apartmanının kontrollü yıkımı sırasında çökme meydana geldi. Çöken binadan beton parçalarının çevreye dağılmasıyla geniş güvenlik önlemi alındı. Olayda yaralanan olmazken çevredeki binalar tedbir amaçlı boşaltıldı. Çökme anı ise cep telefonu kamerasına yansıdı. işini yapıyoruz. Hani şöyle söyleyeyim, gerçekten bu binalar çok kötü, göründüğü gibi değil. Hani herkese büyük geçmiş olsun diyelim. Biz binada sadece bir 5-6 direk kestik, çöktü kendiliğinden. Yani diyecek söz bulamıyorum. Kontrollü bir şekilde yıktık yani. Ekibimiz de bu konuda çok güzel. Hani herkes birbirinin haberdar oluyor yıkarken. Ama bina çok kötü. Biz yıkım yaparken önce binanın içini bir gezeriz. E şöyle, Mesela bazen Kuran-ı Kerim oluyor. Şey, onları alırız sonuçta. Patlak kolonlar var mı? Onlara bakıyoruz. Yani binayı buradan girdiğinde oturuma e, şey yatırmamız lazım. Biz yıkımı yapmadan önce komple kontrolü gezdik arkadaşlar. Nereden gireceğiz? Ön taraftan. Yani üç, i̇lk üç kolonu kestik. Ondan sonra asansörün perdesine geldik. Asansörün perdesini kesince sağ taraftaki kolona vurunca zaten mal boşa oldu. Arkadaşımızı güvenceye aldık sağ tarafa. Sağ tarafa aldıktan sonra evet, kontrolü şey bir şekilde, şekilde. kesmedik. Vurduk evet. evet. yatırdık. Herhangi bir can kaygısı var mı? Yok, yok Allah'a hamdolsun hiçbir şey yok. Çok şükür. Kazasız da kontrolü bir ya. şekilde yıkım oldu. Hiç hiçbir şey yok.